Şimdi de Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'ın haftalık basın toplantısındaki konuşmasına bakacağız. Muhalefete iki bin yirmi üç seçimleri için uzlaşma ve aday belirleme çağrısında bulundu. Biz varız dedi.
Tarihi mücadele edenlerin yazdığını bir kez daha kanıtladığımız bir gün oldu.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, iki bin yirmi ikinin son basın toplantısını Meclis ana binasında yaptı. Baş, E Y T'lilerin mücadelesi sonucu haklarını kazandıklarını vurguladı. A K P iktidarının emeklilik politikalarına tepki gösterdi.
Asgari ücret diye bir rakam belirleniyor memlekette ama emekliler asgari ücretin yarısına mahkum edilmek isteniyor. Bu kabul edilemez. Tekrar ediyorum, en düşük emekli aylıkları asgari ücretin net tutarından az olamaz.
A K P iktidarının ekonomi politikalarına tepki gösterdi.
A K P döneminde yoksulluk sınırına yakın yaşamak bile bir hayal oldu. Çünkü yoksulluk sınırı yirmi beş bin lirayı geçti. Tencereler boş, çocuklar aç kaldı.
Devlet, mafya, siyaset üçgeninin değiştiğini belirtti.
Nerede bir suç örgütü varsa arkasından mutlaka A K P'li bir yöneticiyi, bir siyasetçiyi gördük. Hani doksanlarda mafya, devlet, siyaset üçlüsü derdik. Şimdi bunlar birleşti, hepsine birden A K P der olduk.
Gezi davasında İstinaf Mahkemesi'nin cezaları onamasına tepki gösterdi.
Sizi de sizin verdiğiniz kararları da ciddiye almıyoruz. Çok değil, en fazla beş altı ay sonra Mücella abla da, Can da, Mine de, tüm arkadaşlarımız tekrar aramızda olacaklar. Arkadaşlarımızın boşalttığı o hapishanelere de bu memlekette hukuku katledenler, adaleti ayaklar altına alıp çiğneyenler, halkın iradesine çökmeye çalışanlar lebalep dolduracaklar.
iki bin yirmi üç vurgusu yaptı.
Bizim ülkemize dair umudumuz var. İstedikleri kadar sansür yasası geçirsinler. Tüm haklarımızı askıya almaya devam etsinler. iki bin yirmi üç kral çıplak diyenlerin yılı olacak. Eşitlik ve özgürlük destanının en önemli adımlarını iki bin yirmi üçte atacağız.
Muhalefete uzlaşma ve adayın belirlenmesi için çağrı yaptı.
Anayasa hükümlerini, Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulayacağını, parti kapatmayı ve siyasi yasakları gündemden kaldıracağını, kayyum uygulamalarına son vereceğini, ırk, din, dil, cinsiyet, cinsel yönelim ayrımı yapmaksızın Herkesin eşit yurttaşlık hakkını koruyacağını bir akit çerçevesinde taahhüt eden, yüzünü halka dönmüş ve geniş kitlelerin desteğini almış bir adayın seçilmesi için bütün gücümüzle çalışacağız. Gün sen ben kavgası yapma değil, tek adam iktidarıyla mücadele günüdür. Biz varız.